Minişler önem 1. bölüm. Ay anne ah. Sanki 100 yıllık okula gidiyorum. Çok da ağırmış. Neyse. Buradaki öğretmenim nerede? Ah. Şuna sorayım. Hey. Evet. Ne oldu? Burada nerede kalacağımızı öğrenmek için hangi sıraya giriyoruz? Şuradaki sıraya giriyoruz. Ama daha o sıraya gittiğimizde var. Tamam. Ben de varım. Şurada sırada. Şurada oturayım. Orada oturduğum saati gelir. Hadi. Herhalde toplama saati. Hadi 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 gidelim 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 gidelim. Sıraya alalım sıra. Alalım. Ha ben de bari sıraya katılayım. İşte bu ay pıtırcık. Ay. Ben öleceğim. <laughs> Ben öleceğim. Of. Kaçıncı odada kalıyorum? En arkadaki kişiyle 11 nolu odada kalıyorsunuz. Yaşasın 11 nolu. Hadi gel. Asansör buradaydı. Bu ne? Aç şunu aç. Böyle bir şey yok. Aç. Açtım. Senin ismin ne? Benim ismim ne? Senin ismin ne bari? Benim ismim Lena. Ben nerede kalıyorum? Siz mi? Birdland ile 3 nolu odada kalıyorsunuz. Bu katta 3 nolu oda. Hadi Birdland 3 nolu odadayız. Ah şurada 3 nolu oda. Benim şey... Ay, nasıl geldim? Siz de 9 nolu odada kalıyorsunuz. Tamam. Siz onunla beraber 9 nolu odada kalıyorsunuz. Ben de sizinle beraberim. <laughs> Şuradan gidiyorduk.
Vay be, odamız çok güzelmiş. Birazcık değiştirmeler yapacağım. Böylesi daha iyi. Neyse, benim ismim Turta. Tamam. Benim ismim zaten dediğim gibi Lena. Ay düştüm. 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 Ay su gibi olmak çok zor. Ay neyse. Ay, İngiltere'den Amerika'ya gelmek gerçekten çok zor oldu. Biliyorum, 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 biliyorum. Neyse, benim çok uykum var, ben uyuyacağım. Benim de. Sabah olur. Ding dong, ding dong, ding dong. Ding dong. Ay. Çıkırt. Çıkırt. Ah dur. Bu benim için mi? Ah tamam, teşekkürler, çıkırt. Acaba ne? Günaydın. Bu ne? Annem bana yollamış sanırım. Bakayım. Bir tane şey ve bir tane gözlük mü? Ya ama ben bu gözlükte çok çirkin duruyorum. Hem gözümde de durmaz. Emin misin? İstersen şimdi giyin bunu. Tamam, bunu sevdim de ben bunu giyemem ki. Dur, notumuzu açalım bari. Uf ya. Uf, tamam. Hadi istersen dene. Tamam, deniyorum. Bence çok güzel olmuşsun. Ya hiç de güzel değilim. Bakma halime ya. Hiç güzel mi görünüyorum? Çok çirkin bu. Hadi bak, kimse seninle alay etmeyecek. Ya ben bunu gitmek istemiyorum. Çıkarmam lazım. Ay. Ya. Ay. Ben bunu çıkarmak istiyorum. Dur. Dur. Çıkarma. Hadi bir denemekten zarar gelmez. Tamam. Neyse, kitap alalım. Neyse, bu benim de kitaplarımızı alalım. Gidelim.
Merhaba. Ay uf. Merhaba arkadaşlar. Biz burada ayakta duruyorduk da böyle bak. Gezemedik. Ha. Gözünüzü beğendiniz mi? Çok. Tabii ki de beğendik. Çok güzel bir gözlük. Gerçekten mi? Aynen. Neyse hadi. Yatırın şeye. Üf ya, bunun da oda arkadaşı kalmadı. Ya şunu gözüme koyayım. Ders biter. Hadi dersimiz bitti. Çıkalım. Hadi çocuklar beraber kartopu oynayalım mı? Tamam. Biz oynayabilir miyiz? Sanki gözüm birazcık çirkin duruyor. Yani o zaman ilk başta niye güzel dediniz? Biz buna dedim güzel. Yani ne yani benim gözüme güzel demediniz mi? Hayır tabii ki de hiç güzel değil. Çok çirkin duruyor. Gerçekten mi? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Gerçekten. Hı? Nerede? Lena. Lena. Ay gerçekten çok, çok çirkin duruyor. <laughs> Ay şu gözü çıkarması lazım. Çok çirkin. Aynen ya. <laughs> Çok komik. <laughs> Üf ya. Bildiğin çocuğun duygularıyla oynadılar. Yazık çocuğucağıza. Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Çocuğun duygularıyla oynadılar. Aa, ama tabii ki de ben bir dizideyim. Bu yüzden bunu sormamam lazım. Çocuğun duygularıyla oynadılar bildiğin. Ben de çocuğu bulmak istiyorum. <laughs> Çok komik, çok komik. Evet, çok komik ya. Çok komik, çok komik, çok komik. Çok komik. Çok, çok komik. Aynen ya. Odasına gidip karıştıralım biraz. Hadi gel. Odasına gidip karıştıralım.